InDesign Creative Suite beşin yeni özelliklerinden biri olan Live Caption, özellikle fotoğraf ve fotoğraf altı yazılarıyla çalışanların işini kolaylaştıracak ve benim de çok hoşuma giden bir özellik. Normalde fotoğrafların içerisinde saklı tutulan metadata bilgisinin fotoğrafın altına, sağına, üstüne ya da soluna hızlı bir şekilde yerleştirilmesini sağlayan bu özellik şöyle çalışıyor. Fotoğraflardan herhangi bir tanesine sağ tıkladıktan sonra Captions bölümünde Caption Setup ayarına giriyorum. Burada fotoğrafın kendisiyle birlikte gelen, fotoğrafın içinde yer alan metadata bilgisinden hangi alandan bilgi çekeceğime dair bir ayar yapıyorum. Bunun için ben şimdi Description alanında yazılmış olan bilgileri alacağım. Eğer istersem öncesine ya da sonrasına bir yazı yazmam mümkün. Bununla birlikte eğer daha fazla bilgiyi alarak sıralı bir şekilde bu bilgileri yerleştirmek istiyorsam buradan yine gördüğünüz gibi liste içerisinde bulunan bütün metadata bilgilerini çekebilirim. Ben şimdilik sadece description alanını yerleştirmek istiyorum. Ve yerleştirim sırasında bir ayar yapmam lazım. Hangi pozisyona, hangi stilleri kullanarak. Eğer çalışmam için aşağı, yukarı, sol ya da sağ seçeneklerinden hangisi benim için uygunsa bunu seçiyorum. Ve ardından yeni açılacak metin alanının fotoğrafa göre ne kadar uzaklıkta olması gerektiğini karar verdikten sonra hangi paragraf stiliyle yazılacağını ve belge içerisinde bulunan layer'lardan hangisine yerleştirileceğine dair seçeneklerimi yaptıktan sonra OK butonuna basıyorum. Herhangi bir değişiklik olmadı çünkü bu sadece Live Caption'ın nasıl kullanılacağına dair belge ile ilgili ayardı. Şimdi fotoğraflardan bir tanesine gelerek sağ tıklıyorum ve Captions bölümünden bu fotoğraf için Live Caption'ı çalıştırıyorum. Generate Live Caption butonuna bastığımda yapmış olduğum ayarlar gereği bu fotoğrafın metadata bilgisindeki description alanında yazan bilgi buraya yerleştirildi ve gördüğünüz gibi belirli bir uzaklıkla buraya konulmuş oldu. Ve bir şeye daha dikkatinizi çekiyorum. Caption Overlay layer'ında. Live Caption ile ilgili önemli özelliklerden bir tanesi, dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi, buradaki metin alanını uzaklaştırdığım zaman metin alanı fotoğrafa değmediği için bu metadata bilgisini okumuyor. İşin ilginç tarafı buradaki bu özel live caption'ı alıp başka bir fotoğrafa değdirdiğim zaman o fotoğrafın bilgisi alınarak kullanılmış oluyor. Peki ben tasarım yapacağım ve tasarımda bunun daha uzaklarda olması gerektiğine karar verdim ve şu fotoğrafın bilgisinin buraya description alanından alınarak yazılmasını istiyorum. Böyle bir durumda Shift ile diğer fotoğrafı da seçip grupladığınız zaman Windows için kontrol G, Macintosh için elma G ile InDesign Live Caption'ın mantığı gereği gruplanmış olan nesnedeki fotoğraf içerisinde bulunan description'daki bilgiyi alıp buraya yerleştirmiş oluyor. Tabii ki Live Caption ile ilgili daha bahsedilebilecek çok şey var ama bu InDesign Creative Suite beş ile gelen özelliği anlatmak adına yeterli.